Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Asuman Hanım artık yavaş yavaş Seyran'ı kıskanmaya başlayacak. Suna yüzünden Seyran'a biraz soğuk davranacak. Yusuf Sultan'ın kızıyla yakınlaşacak ve birbirlerinden hoşlanmaya başlayacaklar. Ancak Yusuf her ne olursa olsun Seyran'ı yine rahat bırakmayacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.